Beraber Hello Neighbor oynayacağız. Ka- e, Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı, kanala abone, abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Her neyse çok konuştuk, başlayalım. Buraları zaten biliyoruz. Güzel. Buraları da geç. Kaçamıyorum ki. Niye biz böyle durup dikiliyoruz? Ayrıca biz neden polis aramıyoruz? O da ayrı bir saçmalık. Yani birisi orada bağırıyor ve sen e, biz yani polis aramıyoruz. Direkt mahzene girme peşindeyiz. Böyle saçmalık mı olur lan? Niye böyle bir <laughs> saçmalık var anlamadım. Ben niye bunun üstüne çıkamıyorum? Oho, biz git böyle gidersek. Çık ya şuraya, bir zahmet düşmeyelim. İnşallah buradan da düşmem ya. Zaten otuz saate çıkılıyor. Oh be. Hello Neighbor'ın mobilinde problem var yani. İlk başta ben şuraya bir gireyim. Ben yani ne yapıyor olabilirim? Şuradan şuraya gireceğiz arkadaş. Şurayı da açayım. Aa, hazır dışarıdayken biz dışarıda mı? Ne yapıyor anlamadım ki, ses salak. Abuk sabuk sesler çıkarıyor. İçeri gelmeden kapıyı da kapatalım. Hemen şunu da bırakalım. Gidelim. Tamam, çok güzel. Ben bunu bıraktığım anda yukarı kaçacağım. Hadi lan. Hadi. Çok güzel, beni yakalayamadı. Elektrik süpürgesi falan çekiyordu. Galiba mobil sürümünde böyle bir özellik yok. Bence kötü olmuş ya. Hazır o dışarıdayken haydi haydi hadi çabuk ol. Hazır o dışarıdayken biz içeri girelim şuradan. Şöyle döndür döndürene kadar adam bizi yakalar ya. Vallahi ya bir, ben tableti döndürene kadar adam bizi yakalar. Evet, mahzene girdik. Bizim de mahzende ne işimiz varsa artık. Git polisi ara yani, ne bileyim.
Komşunun mülkiyetine de izinsiz girdik. Gerçi çocuk olduğumuz için çok da sorun yok ama yine de Amerika yasaları çok katı. <laughs> Amerika. Gerçi bu oyunu da Rus ya. Bunu, bu oyunu da Ruslar yaptı. O da ayrı bir garip bir yönü. Abi anlamadım. Oyun İngiltere'de, İngiltere ne alaka? Amerika'da mı geçiyor, Rusya'da mı belli değil. Şunu bırak. Ver şu tuğlayı. Fırlat. Çok güzel. Bam. Bam. Yukarı çık. Evet, komşu geliyor. Kaçıyoruz burada, yapacak hiçbir şey yok. Ve her türlü bizi yakalıyor burada yani. İmkanı yok. İmkanı yok. Kaçmanın imkanı yok. İkinci bölüme geçtik. Burada Aaron'ı bekleyeceğiz kapının açması için. Hadi Aaron. Aaron da hemen çabucak ortalıkta kayboldu ya. Vay be, Hide and Seek'teki bebek. Hide and Seek'i de belki oynarım belki oynamam bilmiyorum ama. Şuradan yukarı çıkalım. Geçelim burayı. Hikayesi üzücü harbiden ya. Ama boşuna dememişler. Her oyun mutlu sonla bitmez diye. İlk başta nereye gidelim? Biz ilk başta bence bir şalteri keselim, komşuyu buraya çekelim. Komşu bir buraya gelsin. Komşu gelecektir illaki oraya. Nerede? Hayır hayır hayır, beni görme, beni görme, beni görme, beni görmedin. Tamam. Kaç kaç. Ben komşu görmüyorum bu arada. Komşu neredesin? Gerici müzik beni <laughs> boş yere geriyor.
Ben tamam. Sen nereye gidiyorsun baba? Ben onu anlamadım. Tamam ben biraz daha... Ya baba çık git, beni nasıl görün? Görme beni ya. Oo, köpek balığı şimdiden kendini belli etti ya. Şöyle burası çok hassas bir yer. Şunu da alalım. Şunu da getirelim. Hop. <laughs> Sıçra. Çok güzel. Şuradan da buraya geçelim. Çok güzel. Komşu gene beni görmemen lazım senin ya. Komşu cirit atıyor oralarda. Artık iyi mi kötü mü dersiniz onu bilemem. Köpek balığı da burada. Şurada aşağı. O ölüyorduk son anda. Ama ya ama atladım ben ya. Merdiven tutunamadım. Niye böyle olmuş lan burası? Yok abi, mobil pro, mobilinde problem var oyunun. Şöyle bir yukarı bir daha çıkalım. Çık hadi. Hadi. Buralar çok aydınlık, farkındayım. Oyunda bozukluk var. Glitch. Glitchlenme var oyunda ya. Ben niye harbi oraya gittim? İlk başta şuraya bir gidelim. Komşu orada cirit atıyor. Atsın. Ya ben ne güzel o beni görmedi ya. Yakala beni, yakala sen beni yakala. Zaten oyunda problem var. Güneşinde problem var. Ya bu şu an böylesi daha iyi. Zaten komşunun artısı beni görmüyor.
Neyi gömdük biz? Affedersin de harbi. Oyunda harbi çok bozukluk var ya. Şunu alalım biz. Tekrar bir yukarı çıkalım. Hatta şu vanayı da almamız gerekiyor galiba. Ben onu da alayım hiç. Vana kesin işimizi görecek burada, ben eminim. Vanayı, vanayı alamadık bak. Tamam. Hayır hayır hayır, onu atmayacağım, onu atmayacağım. İngiliz anahtarı git. Kasmasa problem olmayacaktı, kasıyor. Tamam, her türlü aşağı ineceğiz zaten, o kaçınılmaz son. Ben aşağı inmek, hani şunu ölmedik ya. Ben de zannettim yine öldük off diyecektim ya. Bunu aç. Bunu da aç, ne olur ne olmaz. Burada acaba ben direkt suyumu doldurmam gerekiyor. Tahmin ettiğimiz gibi boş. Hmm, tamam. Aa, ben bir de onunla uğraşamam. Biz şundan bu kut şu kutuyu alayım ben. Biz şu kutuyu alalım. Çok da güzel oldu. Da çok çok kasmasa, kasmasından korkuyorum ben. Çok güzel. Sadece ben buradan atlayacağım. Sadece şuradan bir atlamak kaldıysa hani atladım ve bitiyor. Ya yine olmadı. Şuraya bir çık.
Yavaş yavaş kasma. Komşu da yoruldu. Tamam, artık buradan atlayabilirim. Çok güzel. Kasmasa kasıyor işte bak, o çok şey oluyor. Kötü bir şey. Tamam, bundan sonra ben artık Baydos. Aşağıdan ineyim, hiç yukarıdan çıkacak halim yok. Dur ya, o gitsin. Aa, gelemiyor. Ne güzel kaçtık lan galiba. Aa, görmedi beni. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, bir serinin daha sonuna geldik. Üçüncü ve dördüncü bölüm için kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kaçmayı başardık. Grafikler çok kötü abi, adam bizim kostüm beyaz olarak gözüküyor ya. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.